Geç.
Ya niye erken geldik ki?
Ah, kızım erkeni mi var? Baksana saat kaç oldu.
Ya of!
Ece, hadi banyoya gidiyorsun, dişini fırçalıyorsun, sonra yatağa. Kızdırma beni.
Hadi kızım babayı dinle hadi. Ben de geliyorum birazdan hadi.
Dayanamıyorum artık bu insanlara ya.
Adem neyin var? Niye bu kadar sinirlisin?
Ya Nevin, bu insanlara dayanamayacağım artık gerçekten. Sabrım taştı artık, bittim yani.
Ya tamam pek sana göre insanlar değil biliyorum ama yani.
Ben bu işi bırakacağım Nevin. Bilgin olsun.
Biraz fevri davranmıyor musun?
İnan bana davranmıyorum.
Çok özledim seni.
Timur ben çok yorgunum.
Ece ne kadar tatlı kız değil mi? İstemez misin bizim de öyle güzel bir çocuğumuz olsun?
Nereden çıktı şimdi?
Kaç yıldır evliyiz. Vakti gelmedi mi sence?
Hani sen çocuk istemiyordun?
Doğru. İstemiyordum. Ben seni çok kıskanıyordum Yasemin. Sanki başkalarıyla paylaşamam gibi geliyordu. Hatta bir bebekle bile. Ama artık hazırım.
Ben hazır değilim.
Ne zaman hazır olursun?
Bilmiyorum.
Yasemin, ne zaman hazır olursun?
Hiçbir zaman Timur. İlla bir çocuk istiyorsan git kendine başka bir kadın bul. Ama o kadın ben değilim.
Ama ben sadece seni istiyorum. Başkasını değil.
Ama ben seni istemiyorum.